Herkese merhaba arkadaşlar. Robotistan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim. PicoBricks serisinin 9. videosuyla devam ediyoruz. Bu hafta geçen hafta yapmış olduğumuz projenin üzerinden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen hafta yaptığımız projede PicoBricks setinin içerisinden çıkan ahşap araba setini kurmuştuk ve bu ahşap arabayı infrared modülünü kullanarak uzaktan kontrol etmiştik. Bu hafta set içerisinden çıkan HCSR mesafe sensörü ile tabii ki HCSR mesafe sensörünü ahşap araba setimize gerekli yerine yerleştireceğiz. Yani mekanik adımımızı gerçekleştirdikten sonra yazacağımız kodla engelden kaçan bir robot projesi yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden projemize geçiş yapalım. Evet, ultrasonik mesafe sensörümü bakın burada PicoBricks anakartının üzerindeki konnektörlerden GP14 ve GP15 olan pine bağlayacağım. Zaten bizim burada birazdan göreceksiniz kod yazarken de bloğumuzun üzerinde trig ve echo pinlerini nereye bağladığımızı bloğun üzerinde yazıyor. Tabii ki değiştirebiliyoruz ama bu projede GP14 ve GP15 kullanacağız. Birazdan kod yazma aşamasına geçtiğimizde de trig ve echo pinlerinin nasıl çalıştığına bakacağız ve tanımlama işlemlerini de yapacağız. Ama burada tabii ki elektronik aşamamızda kabloyu takarken bakın buradaki anakart üzerindeki GP14, GP15 pinine kablomu bağlıyorum. Bir ucunu ultrasonik mesafe sensörüne bağlayacağım. Hemen bir ucunu buradan taktım. Diğer ucunu buradaki kablo deliğimden geçiriyorum. Ultrasonik mesafe sensörümü de bakın buraya taktım. Hemen mesafe sensörünün arkasında bakın konnektörün gireceği diğer alan bulunuyor. Buraya konnektörün diğer ucunu da buraya takıyorum. Zaten diğer modüllerimizin haberleştirilmesini bir önceki videomuzda yapmıştık. Dilerseniz o videoya da hızlıca bir göz atabilirsiniz. Burada ben o videonun üzerinden diğer modüllerimizi bakın burada gerekli yerlerine takmıştık. İnfrared modülünü infrared için gerekli yere. Bir de bakın aşağıda motor sürücümüz vardı. Motor sürücüyü de bakın buradaki motor sürücü için gerekli olan konnektöre takmıştım. Daha sonra DC motorlarımı da bakın buradaki motor sürücümün üzerindeki DC motor için gerekli alanlara DC motorlardan çıkan kabloları da onların içine takmıştım. Yine dediğim gibi bir önceki videoya hızlıca göz atarak tekrar bu videoya geçiş yapabilirsiniz. Konnektörlerimin bu şekilde bağlantısını yaptım. Şimdi tekrar üst parçayı yerine oturtuyorum ve vidalarını takacağım.
Evet, gerekli mekanik ve elektronik adımları tamamladık. Mekanik adımlarımızda ne yaptık? Burada HCSR mesafe sensörünü gerekli alana yerleştirdik ve HCSR mesafe sensöründen çıkartmış olduğumuz kabloyu PicoBricks mainboard üzerindeki gerekli konnektöre yerleştirdik. Tabii ki diğer geçen hafta yapmış olduğumuz projede diğer kablolarımız bağlıydı. Onlara herhangi bir eklenti yapmadık ve elektronik adımlarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. PicoBricks'in avantajı elektronik kablolama adımlarını kolaylaştırıyordu. Bu da bize zaman kazandırıyordu. Yani normalde breadboard üzerine kuracağımız bir projedeki proje ile PicoBricks'te yapmış olduğumuz bir proje aynı zamanı almıyordu. Burada ne yaptık? Mekanik adımımızı hızlı bir şekilde tamamladık. Elektronik adımda ne yapmış olduk? Ultrasonik mesafe sensöründen çıkarttığımız bir konnektörü anakart üzerindeki, yani mainboard üzerindeki gerekli konnektöre takarak elektronik adımı tamamlamış olduk. Zaten diğer videomuzda da ne yapmıştık? PicoBricks'in diğer modüllerini haberleştirmiştik ve bütün projemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Yani normalde breadboard üzerine bu projeyi yapmış olsaydık daha fazla zamanımızı alacaktı ve hızlı bir şekilde PicoBricks sayesinde böyle bir projeyi gerçekleştirmiş olduk. Dilerseniz kod yazma aşamasına geçelim. Kod yazma aşamasında da yine dediğim gibi blok programlamayı kullanarak hızlı bir şekilde kodumuzu hazırlayacağız, algoritmamızı kuracağız ve projemizi çalıştırmış olacağız. İsterseniz kod yazma aşamasına geçiş yapalım. Evet, PicoBricks IDE'yi açtım. Burada bağlantı adımlarımı gerçekleştirmediğimi görüyorum. Hızlıca bağlantı adımlarımızı gerçekleştirelim. Buradan PicoBricks'ime, yani Raspberry Pi Pico'ya kablomu bağlıyorum. Bir ucunda tabii ki bilgisayarıma bağlıyorum. Bağladıktan sonra gerekli BOOTSEL işlemlerimi ilk videoda yaptığımız için bu hafta yine yapmama gerek yok. Buradan basıyorum, portumu seçeceğim. Evet, portumu seçtim ve connect dedim. Bakın buradan ikonun değiştiğini, yani buradaki fiş ikonunun birbirine bağlandığını görüyorum. Şu anda bütün bağlantı işlemlerim gerçekleşti. PicoBricks.py kütüphanesinde yine ilk videomda yüklü olduğu için yüklemiyorum ama nereden yükleyeceğimizi biliyorduk. Bakın buradan basıyorum. Bakın buradan Upload Library diyerek PicoBricks.py kütüphanesini Raspberry Pi Pico'nun içerisine yükleyebiliyordum. Eğer ki BOOTSEL işlemim yapılmadıysa da BOOTSEL işlemini buradan BOOTSEL tuşuna basarak kablomu taktıktan sonra Upload Firmware diyerek BOOTSEL işlemimi gerçekleştirmiş oluyordum. Yine ilk videoya giderek onların detaylarına da bakabilirsiniz. Evet, proje sayfamı açtım. Yapmam gereken ilk işlem neydi arkadaşlar? Buradan Basic bloklarından PicoBricks bloğunu almak. Diğer bir işlem de neydi? Bu yapacağım bütün işlemleri sürekli olarak yaptırmak istediğim için buradan Forever bloğunu alıyorum. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Benim bir koşul yapısı oluşturmam gerekiyor. Koşul yapımı nasıl oluşturacağım? Buradan logic bloklarından if else aldım.
Daha sonra ne demem gerekiyor? Bakın buraya bir mesafe sensörü bağlamıştım. Mesafe sensöründen algıladığım değer eğer ki 15'ten ya da 10'dan küçükse bu değeri birazdan deneyerek daha rahat anlarız. Yani benim engeli görme mesafem. Eğer ki PicoBricks yani ultrasonik mesafe sensörü 15 santimde bir değerin algıladıysa, yani önünde 15 santim ilerisinde bir cisim varsa ne yapacak? Bir işlem yapacak. Yani bizim koşul yapısının içerisinde belirlediğimiz işlemi gerçekleştirecek. Bu koşulu belirlemem için de yine logic bloklarından geldim. Buradan eşitlik olarak gözüküyor ama ben buradan ne yapmam lazım? Büyüktür yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Ultrasonik mesafe sensörünü algılamamı sağlayan bloğu buradan Bricks bloklarından geldim. Bakın burada Read Distance diyor. Bu bloğu alacağım. Şimdi dilerseniz bu bloğu buraya yerleştirdikten sonra mesafe sensörünü, yani ultrasonik mesafe sensörünün nasıl çalıştığını birazcık bakalım. Bakın burada trig pini 15, echo pini 14 olarak gözüküyor. Ben bunu kurulumu yaparken bundan bahsetmiştim. Trig pinimiz bakın buradan ultrasonik mesafe sensörümü bağladığım konnektörü görüyoruz. Bu konnektörün bir ucunda GP14, diğer ucunda da GP15 yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Burada aslında benim bağladığım, aslında bakın burada ultrasonik mesafe sensöründe 2 adet data pini vardır. Bu data pinlerinin hangi pinlere bağlı olduğunu görmüş oluyoruz. Bunları bağladıktan sonra arkadaşlar burada mesafe sensörünün çalışma prensibi şu şekilde. Trig pininden bir ses sinyali çıkıyor. Yani ultrasonik bir sinyal çıkıyor ve bu ultrasonik sinyal önündeki bir cisime çarpıp tekrardan echo pinine geri dönüyor. Bu sinyalin çıkış zamanıyla dönüş zamanı arasındaki değerler bir işleme tabi tutularak aradaki mesafe algılanmış oluyor. Bu şekilde mesafeyi algılamış oluyoruz. Aslında ben bu bloğu buraya sürüklediğim zaman da bu bütün matematiksel işlemi tanımlamış oluyorum. Dilerseniz bakın burada hızlıca Py bloğuna basarak da kod çıktısına bakmış olalım. Yani Python çıktısına bakmış olalım. Bakın burada get distance adında bir fonksiyon çağırdım. Bu fonksiyonda bakın burada tanımlı olduğunu görüyoruz. Ben bu fonksiyon tabii ki bakın bunu buraya sürüklediğimde bu buraya dahil oluyor. Evet. Burada görmüş olduğunuz bu fonksiyon içerisinde az önce anlatmış olduğum işlemler yapılıyor. Şimdi ne yapacağız? Eşitliğin diğer tarafını belirleyelim. Buradan dedim ki ultrasonik mesafe sensöründen algılanan değer eğer ki 15'ten büyükse diyeceğim. Şimdilik 15 olarak belirliyorum. Birazdan deneme işlemini yaptıktan sonra bu değeri değiştirebiliriz tabii ki. Ben buraya 15 diyorum. Eğer ki 15'ten büyükse ne yapacak arkadaşlar? İleri gidecek. Yani demek oluyor ki önünde bir engel yok. Yani buna ileri git diyoruz. İleri git dememiz için ne yapmamız gerekiyor? Bizim fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Yani motorlar ileri gittiğinde hangi işlemleri yapması gerekiyor? Geri gittiğinde tabii ki geri gidemiyoruz ama durduğumuzda motorların ne yapması gerekiyor? Motorun sola dönmesi için hangi işlemleri yapması gerekiyor? Bunları tanımlayacağımız fonksiyonları oluşturalım. Buradan fonksiyonlara geldim ve fonksiyon bloğumu sürükledim. Fonksiyonumun adına diyorum ki forward.
Forward dediğim zaman ne yapması gerekiyor? İki DC motorumuzun da aynı güçte ilerlemesi gerekiyor. Bunun için geldim. Motor bloklarından DC motor bloğunu aldım. Burada gücü 100 olarak görüyoruz. Ben bu gücü 70 yapmak istiyorum. Çok hızlı gitmesini istemiyorum. Yani engelleri rahat bir şekilde algılayabilmesi için daha yavaş hareketler yapması lazım. Onun için 70'e düşürdüm hızını. Buradan M1'i seçmiştik. M2 de aynı şekilde 70 olsun diyorum. Evet, forward'ı belirledim. Burada dilerseniz forward'ı hemen yerine yerleştirelim. Evet, forward bloğumuzu yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken işlem else'in içerisini doldurmak. Else de ne anlama geliyor? Eğer ki benim mesafe değerim 15'ten küçükse yapmam gereken işlemleri de else'in içerisine yerleştireceğim. Ne yapmam gerekiyor? Eğer ki mesafe algıladıysa dursun ve sola dönsün. Tekrardan baksın. Eğer ki bir değer algıladıysa yine dursun ve sola dönsün. Algılamadıysa devam etsin. Bu işlemi yaptırmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Eğer ki else ise stop diyeceğim. Stop demem için ne yapacağım arkadaşlar? Yine bir fonksiyon tanımlıyorum. Tabii ki bunları fonksiyon tanımlamadan da yapabiliriz ama fonksiyon tanımlayarak oluşturmak kodumuzu daha düzenli hale getirecektir. O yüzden fonksiyon tanımlayarak yapıyorum. Buradan hemen Python karşılığını kapatayım. Kalabalık olmasın. Buradan geldim ve stop diyorum. Stop fonksiyonunu tanımladım. Hemen bunu kopyaladım. Altındakini de kopyalıyorum. Güçlerini 0 yapacağım. Durması için gücünün 0 olması lazım. Diyeceğim ki evet, stop fonksiyona geldim. Stop dedim. 1,5 saniye dursun. Loops'tan da hemen buradan wait bloğunu aldım, altına sürükledim. 1.5 saniye dur. Daha sonra ne demem gerekiyor? Sola dön demem gerekiyor. Tabii ki ben bunu kendim belirledim. İstersek herhangi bir sağ yöne de dön diyebiliriz. Yani bu şekilde ne yapmış olacak? Sağa dönecek. Eğer ki engel varsa tekrar duracak ve sağa dönecek. Bu şekilde engelin olmadığı hali tespit ederek ileri git fonksiyonuna kadar dönecek sağ. Ben burada sol yönünü tercih ediyorum. O yüzden sol olarak oluşturacağım. Yine bir buradan forward fonksiyonumu direkt duplicate ettim. İsmini de left yaptım. Buradan M1 70, M2 0 diyorum. Eğer ki bu şekilde left yaptık ama sağa dönerse tekrar buradan M1'i 0, M2'yi 70 yapacağız. Burada ilk olarak M1'i 70 dedim, M2'yi de 0 dedim. Bu şekilde sola döneceğini düşünüyorum. Evet. Ne yapmıştık? Stop demiştik. Yani durmuştuk. 1,5 saniye bekledik ve sola dön diyeceğiz.
Buradan left dedim. Bakın bu eğer ki bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak ne yapacak? Şu şekilde kodumuzu çalıştırırsak ne yapacak arkadaşlar? Sürekli sola dönecek. Yani sola hızlı bir şekilde dönecek. Ben aslında her zaman sola dönmesini istemiyorum. Yani bu olasılıkta ne yapacak? Böyle sola hareket edecek. Ama ben diyorum ki 0.5 saniye, yani yarım saniye sola dön. Yani tam sola dönmesini isteyeceğim. Bunun için 0.5 saniye değerini belirliyorum. Bunu kopyaladım ve şurayı 0.5 diyorum. Döndükten sonra tekrar durmasını isteyeceğim. Yine bu işlemi de daha temiz bir şekilde ultrasonik mesafe sensörünün çalışması için yapıyorum. Evet, gerekli işlemlerimi tamamladım. Şimdi ne yapacağız? PicoBricks'imizin içerisinde kodu yüklemek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın burada file vardı. Bu file'ın hemen altında upload python file to board diyordu. Bu şekilde Raspberry Pi Pico'nun içerisine main.py olarak hazırladığımız kodları yüklüyorduk. Dilerseniz bunu bu şekilde yükleyelim. Upload Python file to board diyorum. Kodum yüklendi. Kodumu da bir run diyeyim. Bakalım şu an kablo bağlantısını sökmeden, yani pilimize geçmeden bak nasıl bir şekilde çalışıyor, onu bir test edelim. Evet, buradan run dedim. Evet, durdu. Sola döndü. Şu an hep sola dönüyor çünkü hep mesafe algılıyor. Elimi çektiğim zaman devam edecek. Tekrardan bir değer algılattım. Evet, şu an doğru çalışıyor gibi kodumuz. Evet, tekrardan söktüm. Şimdi pilimi takacağım. Yine geçen haftaki videomuzda bakın pilimizin bağlantısını yapmıştık. Bakın aşağıda üçlü bir pil yuvamız var. Bu pil yuvası da yine setimizin içerisinden çıkıyor. Bu pil yuvasından çıkan kabloyu, tabii ki kabloyu buradan kablo deliğinden çıkartıyorum. Mainboard'umun altındaki güç konnektörüne bunu takıyorum. Evet, kodumuzun doğru bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Yani Raspberry Pi Pico'nun içerisinde yüklendiğini test etmiş olduk. Buradan pil bağlantımızı yaparak dilerseniz test aşamasına geçiş yapabiliriz. Evet, engelden kaçan robot için gerekli bütün adımları tamamladık. Ne yaptık? Geçen hafta yapmış olduğumuz PicoBricks ahşap araba setinin üzerine ultrasonik mesafe sensörümüzü yerleştirerek gerekli mekanik ve elektronik adımları tamamladık.
Bu işlemi yaptıktan sonra PicoBricks IDE ile engelden kaçan robot için gerekli algoritmik adımları tamamladıktan sonra kodumuzu PicoBricks'in içerisine yükledik. Yani Raspberry Pi Pico'nun içerisine yükledik ve test aşamasını gerçekleştirdik. Proje ile alakalı gerekli bütün detayları açıklamalar kısmında belirtiyor olacağız. Sormak istediğiniz bir soru varsa bunu yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Dilerseniz Robotistan Teknik Forum'dan da bir başlık üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Eğer ki projeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.